Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone Ranked maç oynayacağız. Bu kez yine aynı şeyle oynayacağım. Rogue'la oynayacağım ama farklı bir deste yapmayı düşünüyorum. Yani bir maçtan sonra bir Warlock destesi yapabilirim. Gerçi iksirim de fazla yok ama.
Valeera versus Illidan.
Demon Hunter. Bu da oynayan çok adam yok ya.
Now!
Demon Hunter'ı.
Stay in the shadows.
Çok nadir görüyorum yani Demon Hunter oynayan adamları. Pek tutmadı herhalde.
Happy New Year.
Happy New Year ne alaka ya? Yeni yıl biteli bir aydan fazla oldu ama. Adam salak. Yani şunu niye öldürmüyorsun? Şimdi ben bununla kafana vuracağım. Bari her türlü ben vuracağım için kendim vur bari amına koyayım. İkinci turda vuramayayım.
Time grows short.
Belki de şimdi yaptığı şeyin pişmanlığını yaşıyordu. Telefonlar niye hiçbir zaman olsun? Alo. Oyundayım, sen ne yapıyorsun? Tek başımayım. He, ben başka oyun oynuyorum. Tamam, bugün gelmez büyük ihtimal kimse ama haberin olsun. Tamamdır, hadi görüşürüz. Faruk abi kuzenim aradı arkadaşlar. Valorant girersen söyle beraber girelim dedi de ben bugün büyük ihtimal Valorant girmem ya. Çok şey halim yok. Enerjim yok daha doğrusu.
I see.
Yani böyle kalkıp kasılmış bir şekilde şu şekilde oyun oynayamayacağım. Şu an sadece arkama yaslanmak ve hiçbir şey yapmamak istiyorum.
And over there!
Bu arada adam ne yaptı onu görmedim.
Gifts of the arcane surge within me.
Spell Damage iki. Vay be. Mac. Ben şunu koyayım ya.
Monsters beneath me.
Spell Damage ikiymiş. Ne yazıyor mesela burada? Hiçbir şey anlamadım arkadaş. Benim İngilizcem yani böyle bir şey. Ben de bu şimdi diyeceksiniz bu kartları nasıl anlıyorsunuz? Ben bu desteği yaptığımda hani bu otuz kart koyuyorum ya desteme. otuz kartı koyduğumda ben tek tek burada bunlara bakıyorum. Çeviriyorum. Çevirdikten sonra ben zaten bunların tipini asla unutmam. Ne işe yaradığını asla unutmam. Öyle oynuyorum. Hani bir kere çeviriyorum bütün desteği. Daha da bakmıyorum, ezbere oynuyorum. Mesela buna baktım, buna baktım, buna baktım. Artık çevirmiyorum. Niye? Biliyorum. O yüzden ben şey oyunlarında pek iyi olmuyorum. Tavern Brawl mıydı? Neydi? Onlarda pek iyi olmuyorum. Çünkü dediğim gibi orada kartları tek tek çevirmem gerekiyor. Bayağı bir zaman harcamam gerekiyor. üç damage'lik kart geldi. Keşke takviye kartı gelseydi.
Gifts of the arcane, search within me!
Bir şey yanık kokuyor ya. Şimdi ben bunu yapsam şunu kullanamayacağım. Bunu hero'ya vuramıyoruz herhalde. Neyse koyalım.
And over there.
Hiç de magnetik kartı gelmedi enteresan bir şekilde.
You will be my first victim.
Hmm. Bu neymiş lan böyle? Bu arada şu kolosal olayını da bilmiyorum. Ben oyuna tekrar başladıktan sonra geldi bu kartlar. Hani en son bıraktığımda bunlar yoktu. Şimdi.
With my skills and your luck,
Oğlum adam ölmüş zaten. Ben niye uzatıyorum ki?
I bring out the dead.
Bir Warlock destesi mi yapsam? Bir bakayım Rogue görevim falan varsa. Şu, bu arada buradan aldım bu yeni skinimi. Şöyle göstereyim. Zaten burada en güzeli buydu. Ben bu yüzden aldım bunu zaten. Rogue oynadığım için aldım bir yandan da. Bir de bu daha güzel. Bunları ben hiç beğenmedim ya. Gene Warrior'ınki de güzeldi. Şunları bin seviye yaptığımızda gelen hero'lar aşırı güzel. Rogue nerede? Buradaymış. Hmm. Ne veriyormuş? Güzel altın kartlar veriyormuş. Bakın şu çok güzel ya. Mükemmel. Shaman'ınki de çok, Warlock'unki de çok güzeldi. Hatta hepsi güzeldi ya. Şunu alsam var ya ne güzel olur. Neyse biz bir maç daha yapalım.
Valeera versus Anduin.
Evet, Priest geldi.
The light shall bring victory.
Stay in the shadows.
Birinci mi başlıyoruz? Abi bu soba kendini mi yakıyor ya? Yanık kokusu geliyor ama. Elektrik kaçağı mı var?
Happy.
Hep ne ya?
Happy New Year!
Bir sonraki tur umarım güzel bir kart gelir. Şu iki manalık yükselten bir kart vardı. Bir sonraki çekeceğim Mac kartını yükseltiyor. O gelirse. Aa bak bunu istiyordum. Bu geldi. Evet. Magnetik alacağım. Bir sonraki turda şunu koyarım. Ondan sonra aa, şuna kafa atabilirseydim iyi olurdu. Güzel bir kartmış. Tam Priest'e göre bir kart.
Koyayım, öldürüyorsa öldürsün bakalım. Zaten başka çarem de yok. Bunu koymam daha kötü olur. Aslında yükseltildiği için daha kötü olmaz. Kötü oldu bak bu işte. Rush gelirse güzel olur. Gelmedi. Yapabileceğim bir şey yok. Bu oyunda yapabileceğiniz bir şey her zaman vardır aslında. Ama ben profesyonel bir oyuncu olmadığım için bunun şu an farkında değilim. Yani mutlaka bir önceki turda da yapabileceğim bir şey vardı. Rush gelirse güzel olur. Sealt geldi. O zaman şöyle yapalım. Bunu koyalım bir. Bir de Sealt verelim. Bir sonraki tur spell atmasın buna. Ondan sonra da bununla vurmam büyük ihtimal. Şununla vururum. Güzel. Zaten gerçi kafama vurmaktan başka çaresi yok. Şimdi şunu öldürelim ya.
Without a trace.
Buna reborn vermemiz iyi oldu. Öldüğünde tekrar doğacak. Ve iki kart koyacak arenaya. Sonra bir daha ölecek. Bir daha iki kart koyacak. Bunu Windfury olarak kullansam mı? Şu diğer üç manalı kartım olmasa, ölmeseydi şundan iki tane koyabilirdim. Belki üç tane. Evet, adam bunun ölünce daha kötü olacağını bildiği için onu öldürdü. Gereksizdi bence. Bu kart eskiden beş mana değil miydi lan? üç manaya mı düşmüş? Ben bunu beş mana diye hatırlıyorum. beş mana çok gereksizdi bu arada. Belki de yanlış hatırlıyorum, bilmiyorum. Şunu koyalım.
Monsters beneath you.
Bir de bir Life Vessel verelim.
Without a trace.
Öldürebilir onu, dert değil. Genelde beni korkutan hero'lar Death Knight'la büyücüler oluyor. Bunlar çok korkutmuyor beni de. Güzel kartlar vermedi maalesef.
Toys are much more fun to break.
Rush verdi. Güzel. Rush'ı elimizde tutalım, sonra kullanırız. Şimdi bir kart koymayacağım.
Increasing baseline.
Give that minion a turn to get ready.
Koymayayım değil mi? Koymayacağım bir kart. Şundan koyabilirdim aslında ya. Şunu mu koysaydım? Gerek yok ya. Hepsi ölecek. Kartı kesinlikle öldürmem lazım. Reborn verebileceğim güzel bir kart var mı? Şunu koyalım. Reborn verelim. Bunu kullandım mı lan ben? Kullandım evet. Reborn verdim zaten. Şuna var bir Fury verelim. Şu tur bir an önce bitsin ya.
Without a trace.
Bu arada turu bitirebilirdim ha. Şunların birini takviye yapsaydım turu bitirebilirdim. Umarım pişman olmam ha. Niye böyle bir salaklık yaptım ben?
Oh dear.
Let the pain speak to me.
Evet, bir şey değişmedi. Her türlü yine kazanan ben olacağım.
You have best.
Çok kısa oldu bu video da. Neyse, standart rank maç videosu zaten. Bir maç daha mı oynasam ya? Şunun kartlarına bakmadığım için, tam çevirmediğim için ben oynamak istemiyorum. Hani kalkıp videoda da durmadan bu ne demekti diye bakmak istemiyorum. Ne yapsam? Bence bir maç daha gireyim ben ya. Şu rankı bir an önce gold yapmak istiyorum.
Valier versus Thrall.
Shaman. Eskiden bunu da çok severdim.
For Doomhammer.
Gerçi hala severim de.
Stay in the shadows.
Oynaması zevkli hero'lardan birisi. Ben zaten oynamaktan haz almadığım neler var? Paladin sevmiyorum. Death Knight sevmiyorum. Demon Hunter'ı oynadım diyemem ya. Bir kere falan oynadım. Onu da hatırlamıyorum bile. Onun haricinde hepsi eğlenceli. Hunter çok eğlenceli. Büyücü de eğlenceli. Priest de. Shaman. Rogue. Rogue da eğlenceli yani. Tabi yaptığınız desteğe bağlı eğlenmeniz.
Wanna hear my playlist?
Toys are much more fun to break.
Divine Shield geldi. Güzel. Şunun için kullanırım. Belki de şunun için, bilmiyorum. Spell kullanacak büyük ihtimalle. Yo. Kullanmadı bile. Kafama vurmak istiyor büyük ihtimalle.
Twist this, tighten that, and over there.
Standart şaman destesi olabilir adamda. Niyeyse içime öyle doğdu. Bakalım göreceğiz. Buna Divine Shield'i veririm hemen. Ya da şunu mu kullansam? Bu adam niye kullanmıyor? Mal mı? Niye öldürmedi bunu?
Ben bunu koyacağım.
And over there.
Yuan Shield'i de hangisine versin? Soldaki daha önemli aslında da. Sağdakine vereceğim. Çünkü bu adam zaten mal bir adama benziyor. Alırız diye düşünüyorum. Rush'ları niye kullanmadı acaba? Rush yazıyor, evet. Murloc destesi yapmış da. Oynamayı bilmiyor büyük ihtimal.
And pull over there. Twist this, tighten that, and pull over there.
Başka bir charge koyup şunu öldürmesin diye taunt yaptım. Büyük ihtimal bu adam oynamayı bilmiyor. Ya da görev yapmaya çalışıyor. Görevini tamamlayıp çıkacak.
Monsters beneath you.
And pull over there, over there.
Benim bir görevim yoktu galiba. Aynen. Görevim olsaydı turu uzatmaya çalışırdım. Adamın canını bir de bırakır turu uzatırdım. Ama görevim kalmadı herhalde. Yeni görev ne zaman gelecekti? Birkaç saat kalmıştı. Bir iki saat mi ne, bir bakayım ona tekrardan. Buradan bakamıyoruz herhalde değil mi?
Mind if I roll need?
Bu adam nasıl bir deste yapmış hala anlamadım. Çok boktan kartlar var. Bir koydu şu kart güzel. Bir de benim daha demin öldürdüğüm kartı var ya, o güzel.
With my skills and your cogs, we're unstoppable.
Exceeds expectations by one thousand percent.
And pull over there. And pull over there.
Oğlum bu ne kadar sıkıcı maçlar böyle. Niye oynamayı bilmeyen adamlar geliyor? Bir tek oynamayı bilenler genelde şeyler geliyor. Death Knight'lar geliyor. Onlara da ben oynamayı biliyor demeyeceğim. Bunlar orospu çocuğu olduğu için kazanıyor. Kartları iyi olduğu için.
Yok ya, bu adam görev falan iki ay, bu adam oynamayı bilmiyor büyük ihtimalle. Şunları verelim. Şu adamla oyunu bitirelim biz direkt. Zaten bir görevimiz yok. Ekstra damage görevim yoktu herhalde, değil mi?
And over there.
Yoktu aynen. Ben belki var diye böyle hasar verdim. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok sıkıcı maçlar oldu. Yani bunu kabul ediyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.